Neyse, o çekti zaten. Eline sağlık.
Merhaba arkadaşlar. Amasya Akdağ Yaylası'na 500 yıl öncesinden yapılan minik bir cami. Birazdan caminin içine gireceğiz. Caminin içi yıllar öncesine rağmen, yapılmasına rağmen çok güzel. Muhteşem bir eser bence. Buyurun. Bence bu cami tarihi eser olarak korunmalı. Bakın arkadaşlar, her şeyle çok güzel. Muhteşem bir eser.
Soldan mı?
Yalnız şurada şey var, onu geri
Çok eski.
500 senedir herhalde.
Taşların üstüne oturtmuşlar. Şurası çok
Yasin benim buram bir şey mi silmiş?